Oldu. Hadi gidelim, görüşürüz.
Bir insan acı duyabiliyorsa canlıdır. Başkasının acısını duyabiliyorsa da insandır. Bizler de bu acıyı duyuyor ve özgürlükleri uğruna ölüme giden tüm güzel insanları bugün saygıyla selamlıyoruz. Ruhları şad olsun. Bu şiiri sürgüne uğramış bir çocuğun gözünden bakarak yazmıştım. Yüreğimin haritasıdır vatanım. Dilimizde türküler, kulağımızda ezgiler hep yarım kaldı. Kaç sabah alacasında vurulduk, soluklandığımız ağaçların gölgesinde hoyratça kovulduk. Mezarsız diyarlara bir meçhule sürüldük. Oysa bu bereketli topraklarla etle tırnak gibiydik. Ey Karadeniz, benden daha kara mıdır kaderin? Tüm sevdiklerimi verdim dipsiz bir suya. Kayıp giderken karanlığa ince bir sızı mühürlendi tenime. Annemin sıcaklığı daha dün gibi ellerimde. Kartallar gibi yücelerde süzülürken, gülüşlerimiz dağları uyandırırken, bir gün baktık ki başka yağmurlarla ıslanıyoruz. Başka toprakların kokusunu duyuyoruz. Ayak izlerimiz kaybolmuş, artık bulamıyoruz. Biz sürgün çocukları, hep bir kanadı kırık, gözleri uzaklarda ufka bakan, yüzü hep doğduğu topraklara dönük. Anımsadım da dedem anlatırdı cenneti. Ben şimdi öğrendim gözümün değdiği, güneşin doğduğu vatan topraklarıymış cennet. At bindiğim, kılıç salladığım, dizlerimi vura vura dans ettiğim, her gün yüz sürdüğüm yurdumun topraklarıymış cennet. Sanmayın öldüğümüzü. Her ana güneşle doğurur yeni yiğitleri. Tarihin karanlık, soğuk sayfalarına bıraksalar da bizi, kocaman ellerimizle kurarız yine sımsıcak o ülkeyi. Damla damla doldururuz yatağında akan nehirleri.
Ne kadar ağıt söylese de dağlarımız, yaylalarımız, denizlerimiz ve kuşlarımız, silin gözyaşlarınızı. Ben sildim çoktan. Hasretimi tohum gibi ektim toprağa. Sesimde dilim, yüreğimde benliğim, tepeden tırnağa var oldukça kimliğim. Her sabah yüzüm dönüktür umuda. Aç kollarını, bekle bizi Çerkesya. Ateş hep yansın gürül gürül ocağımızda. Tanrım, bizi topraksız, vatansız bırakma.